Herkese kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle bir e, karışık taratorum var. Havuç kabak. İsterseniz hep beraber yapalım. Hadi şimdiden kolay gelsin size. Tarifte görüşürüz. Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Ee, şöyle güzel bir <clears throat> salatamız var. Arkadaşlar salatamızın ismi karışık tarator. İçine iki tane kabak rendeledim, iki tane havuç rendeledim. Ve şimdi zeytinyağında kavuracağım. Yapım aşamasında bir bir göreceğiz arkadaşlar. Ve şimdi e, zeytinyağını koyup ocağımın altını yakacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi karıştırdım. Kavurma işlemine başladım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kadar da tuz attım. Ve işlemi bitmek üzere arkadaşlar. İki diş sarımsak dövdüm. Ve şimdi yoğurdunu getireceğim. Dediğim gibi hep beraber içine ne malzeme giriyor, nasıl yapılıyor aşama aşama göreceğiz. Evet arkadaşlar, e, işlemimiz bitti, kavurma işlemimiz. Ve şimdi soğumaya bıraktık. Kabağı, havucu şöyle soğumaya bıraktık. Şimdi yoğurdumuzu çırpacağız. Evet arkadaşlar, e, iki diş sarımsak dövdüm. E, aşağı yukarı bir kilo ya yakın yedi yüz sekiz yüz gram yoğurt koydum. Yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Arkadaşlar ben e, bu zeytinyağlı yoğurtlu salatalarda ben mayonez kullanmıyorum, bilginiz olsun. Zaten ürünümüzü zeytinyağında kavuruyoruz. Ee, ona hiç gerek yok. Şöyle hafif zeytinyağı koyun, daha sağlıklı, daha güzel olur. Ee, isterseniz tuz atabilirsiniz. Ben garnitürünü attığım için tuz kullanmayacağım. Ve şimdi bunu çırpacağız. İyicene çırpacağız arkadaşlar. Evet, yoğurdu çırptım arkadaşlar. Ve şimdi e, kabakla havucu yoğurda boşaltıp karıştıracağım arkadaşlar. Evet, şimdi boşalttım. Şimdi iyicene karıştırıp e, diğer malzemeleri, son bir malzemesi kaldı. Onu koyunca e, tekrar böyle karıştıracağım iyicene. Ondan sonra kaseme alacağım. Evet arkadaşlar, e, karıştırdım. Son malzemem fındık. Arkadaşlar cevizi kullanmayacağım ben. Ceviz karartmasın, rengini bozmasın. E, kırık fındık kullanacağım. Eğer kırık fındık bulamazsanız badem kullanabilirsiniz. Pul bademler var. Şimdi fındığını boşaltacağım arkadaşlar. Yaklaşık üç yüz gram kadar, e, fazla seviyorsanız fazla da koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, fındığını da koydum. Şimdi fındığıyla güzelce karıştırıp kaseme alacağım. Evet, fındığımı karıştırdım arkadaşlar. E, mezemiz çok güzel oldu. İnanın deneyin. E, düşünün evde bir tane kabağınız var, bir tane havucunuz var. Ya ben bunu ne yapabilirim? Böyle bir yardımcı yemek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle sağını solunu düzelttim. Ve salatamız hazır arkadaşlar. Evde böyle hafif bir şey yemek isterseniz e, bu salatayı yapabilirsiniz. Yardımcı e, bir yemek, soğuk şeyler yemek istediğiniz zaman. Arkadaşlar e, yeni bir videoydu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.